Canını yediklerim, sıfatına kurban olduklarım Fransa Türkiye maçına hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'deki maçta sol bacağını Hasan Ali'nin cebinde unutan Mbappe bugün yok onun boşluğunu bu araba dolduracak. Ve maç başta da Allah yardımcımız olsun Şemsettin Bey de bugün yanımızda. Merhaba Metin Bey gol sak mümkün değil kaybetmeziz, korkmayın. Evet doğru Şemsettin Bey Fransa maça sert başladı Burak yerde kaldı. Kırmızıyı vermedi Akşam şimdi Griezmann. Griezmann yerde kaldı hakem kalk dedi. Blof yapmayın hayvan oğlu hayvanlar. Şimdi Fransa gelir çaklar orada. Griezmann yine gelir. Mert kurtardı. Sizokko'da kaldı. Koş Mert. Mert yine kurtardı kurban olayım sana Mert. Kedi gibi kurtardı. Kedi gibi. Kedi gibi. Soldan yine gelirler. Kuman orta içeri Griezmann. Bir kafa Mert'te kaldı. He pop. Yine Fransa atağı var. Laha bele vela kuvvet oğlum tutuş. Sokka мәtte kaldı qurban olum sana mert tamam yani. Qurban olum da o topları biz salın artık. Yeter nefes alaktır. Evet ha. nihayet top bizim ayağımızda. Hakan Orta içeriye akurana. Ah, akurana. Ah. Ah, o forma. O forma yırtılmaz oğlum. Genden gel Fransa. Bak 80 milyon ağzında cullarık genden gel. Şimdi uzun top içeri, Hakan Çalhanoğlu mükemmel bir pas, Burak vur oğlum etme, eyleme Burak ya! Krizman gelir oradan, tutun oğlum! Kul huvallahu huvallah, et, tamam ben yeder! Dışarı çıktı, Allah'ım sana şükürler olsun ulan Burak o gol ataydı şimdi var ya ne, zıngılatmıştık biz bunlara ya! Ondan sonra bırakan bey isterse Neymar'ı getirsin getirsinler ulan yine geliriz, Ozan vur oğlum! Cık. La havle ve la kuvvete illa billahü'l-alü'l-azim ya! Bak beni söydürmeyin oğlum atın bunları ya. Yine gelirdik. Ozan al dönüne. Bahti kaleye şut. Ya vallahi dinini seven o kaleye 30 metre yukarı koysun. Bu nedir arkadaşlar bezdim ben ya. Korneri kullanır Griezmann. Orta içeri Ciro kafa. Kafa sıçayım Ciro. Bu senin ben kafan tükürüm Ciro. Yalnız Mertin Bey e, kaleci kurtarsaydı gol olmazdı. Yani ben bunu bilir bunu söylerim. Ya sen de Ciro oturdun 75 dakika orada girdin bütün sırrı bozdun. Ne güzel maçı berabere bitirecektik. Ya biz bilmir miydik 75 dakika? Griezmann bilmir miydi gol atmayı ya? Şimdi topun başında Hakan Çalhanoğlu orta içeri Kaan Ayhan attı Kaan. Zıngır attı Kaan. sapladı Kaan. 1-1 oldu. Hakan Çalhanoğlu ayak değil navigasyon topu adrese gönderdi Kaan. Çok kaleye. Havada, karada, sahada her yerde saplırık bu ara. Maşallah canınızı Gol sevinci bizi göstermedi Fransa rejisi ama biz onlara babayı gösterdik. <laughs>